Merhaba arkadaşlar, Atakan'la Kim Kazanır'ın yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün fenerbahçe İstanbulspor maçını elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Fenerbahçe'mizde bazı oyuncular sakat, Miyazay sakat. Ee, onun dışında Batshuayi şüpheli sakat gözüküyor. Ayrıca King, bir de tabii ki Altay sakat arkadaşlar. İstanbulspor'da da şöyle bir durum var. Sanırsam dört tane as oyuncularını dinlendireceklermiş. Onlar da çünkü büyük bir ihtimal biliyordur yani bu maçı kazanamayacaklarını. En azından diğer maçları kazanıp ligde kalmaya çalışacaklar. En mantıklısı dört tane as oyuncularını dinlendirmek. Ee, ekranda gördüğünüz muhtemel ilk on biri isterseniz anlatayım. Kalede İrfan Can Eğribayat var. Altay'ın sakatlığı yüzünden. Stoper ikilisi Zalai ile Samet gözükmüyor. Serdar Aziz gözüküyor. Ki iyi tercih çünkü Serdar Aziz'in Samet'ten ne eksiği var diyeceğiz. Artısı bile var bana kalırsa. Daha çevik en azından. Sol bekte iyi performansından dolayı Alioski, sağ bekte Ferdi. Orta saha ikilisi gerçi çok ikili olmuyor ama büyük bir ihtimal oyun içinde ikili olurlar arkadaşlar. Ee, İsmail'le bir an adını unuttum o kadar uzun süre oynamayınca, İsmail'le Crespo. Sağda Emre Mor, solda Arda gözüküyor. Tabii ki yerleri değişebilir. Ee, Arda'nın sağda oynaması daha yararlı olacaktır çünkü Emre'de ters kanat oynama özelliği var ama Arda'da çok olduğunu düşünmüyorum. Forvet ikilisi de Enner Valencia ile Joao Pedro. Pedro biliyorsunuz son Başakşehir maçında bir anda bütün sezon kendine sövdürttükten sonra beş dakikada ortaya çıkıp iki gol buldu. Şampiyonluğun habercisi olabilir mi bilmiyorum. Ama çok önemli konular var Galatasaray hakkında. Bir rehavet başlamış gibi sanki. Çünkü son basın açıklamasında, hatta abimle beraber son Galatasaray videosunda biz de konuşmuştuk, Gomis'i neden atmıyor oyuna diye. Son basın açıklamasında Okan Buruk, Okan Buruk'un iddia ettiğine göre, dediğine göre Gomis antrenmanlarda yanına gelip bir daha kadrodan Galatasaray adına oynamamak istediğini söylemiş.
Ayıp, ayıp. Vallahi ayıp.
Ama bak şimdi.
Gomis'in yaptığı ayıp bence.
<laughs> Bak şimdi. Ondan sonra da e, Gomis bir yani açıklamalarla ilgili bir Instagram'da post paylaştı. Post paylaştığında da böyle bir şey olmadığını, sanırsam belirli bir sakatlığı olduğunu, o yüzden de bel ağrısı mı, sırt ağrısı mı öyle bir durumdan dolayı da kadroda bulunmak istemediğini söylemiş bu maça özel.
Aa! Aa! Ama aa!
Ve bunu da Zaniolo, Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu gibi kadroda önemli oyuncular beğenmiş. Bilmiyorum.
Allah Allah.
Bilmiyorum.
Ama Okan Buruk'un açıklaması e, Alanyaspor'da yerine Barış, Barış Alper'i soktuktan sonra bozulduğuna e, yönelik.
Evet, bir kırgınlık olmuş. Ama Gomis öyle bir şey yok diyor ki Instagram'a da post olarak attı ki kulübün de e, saygıdeğer yani önemli isimlerinden çoğu da bu postu beğendi.
Aa.
Muslera olur, Zaniolo olur, Kerem Aktürkoğlu olur.
E peki o zaman niye, neden Okan Buruk böyle bir konuşma yaptı?
Bilemiyoruz. Ya, ya Okan Buruk yalan söylüyor ya da Gomis yalan söylüyor.
Gomis yalan söylüyor. Ama şöyle söyleyeyim, yani bir teknik direktör e, Okan Buruk, yani Okan Buruk niye Gomis'i yakmaya çalışsın ki? Bu yakmaktır yani. Yani bu medyanın önüne futbolcuyu atmaktır.
Bu tamamen yakmaktır. Medyanın önüne yem atmaktır.
E, Zaten Galatasaray üç üç kaldı. Aslında o da bir başarı. Çünkü Karagümrük karşısında üç birden dönmek de bir başarı. Karagümrük gerçekten tehlikeli e, futbol oynuyor. Galatasaray e, birazcık vasatın altına kaldı maç boyunca.
Evet.
Yani kırk beş dakikanın son on beş dakikasında oynadığı futbolu doksan dakikaya yaysaydı e, maçı çevirebilirdi.
Farklı olur.
Farklı. Tabii ki Icardi'nin kaçırdığı penaltı da e, maçın çevirmemesinde en etkilinden olan bir şeydi. E, Okan Buruk'ta şaşırdım ama.
Çok, ben de ilk gördüğümde yalan haber, bu kaos, bu tamamen kaos.
Bu rehavet değil, bu kaos.
İlk gördüğümde ben de şaşırdım.
Kaos.
Fake post zannettim ama sonra baktım Gomis'in sayfasını cidden de paylaşmış.
Yani go- bilmiyorum yani Gomis'in de öyle bir kişiliği olduğunu düşünmüyorum.
Gomis'in ben hiç öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum, hani oynamayayım falan filan diye.
Ama ama şöyle bir şey de var bak, unutmayalım. Gomis de e, sözleşmesinde herhangi bir madde olmamasına rağmen e, maaşında arttırma gidip Fatih Terim'le arası bozulup Galatasaray'dan gitmişti.
Arabistan'a mı?
Ya, tabii yani Gomis aslında maaş yani para konusundan Galatasaray'a gitmişti ve sözleşmesinde olmamasına rağmen. Ama Gomis'in e, Okan Buruk o zaman kim yalan konuşuyor?
İkisinden biri birbirini yakıyor, onu ben bilemem.
Çünkü e, tabii yani Okan Buruk diyor ki bana geldi Galatasaray formasını taşımayacağım dedi diyor.
<laughs> Antrenmanlarda. Heh, giymek istemeyeceğini söyledi ama ben de yeni öğrendim.
Ben Gomis'i senden yeni öğrendim yani.
Gomis'in hatta sayfasına da gittim. E, profiline baktım. Cidden de paylaşmış. Bu tamamen kaos.
O zaman kaos.
Ya artık puan yaklaştı.
Ya bu Galatasaray'a bu Galatasaray'a e, zarar getirir. Bu yarar getirmez.
Çok çok.
Zarar getirir.
Kadroda ayrışmalar olur. Teknik direktör yalan olur. Gomis yalan olur. Her şey olabilir.
Ya tabii şimdi yani futbolcu Gomis sana böyle bir şey demediyse sen maç çıkışında nasıl e, böyle bir şey söylüyorsun ve Gomis'i öne atıyorsun?
Basın açıklamasında.
Eğer zaten şöyle söyleyeyim. Eğer Okan Buruk'un dediği doğruysa Gomis'in yaptığı ayıp.
Çok büyük ayıp Gomis'in yaptığı.
Ama Gomis böyle bir şey söylüyorsa Okan Buruk neyi amaçlıyor?
Gomis'in dediğin <laughs> onu artık bilemeyiz.
Neyse öğreniriz, yakında şeye çıkar.
Onu yakında öğreniriz.
Maça gelelim istiyorsan.
<laughs>
Fenerbahçe üç üç berabere kaldı. Bir beraberlik söz konusu. E, puan farkı düşüyor ve Galatasaray'da Beşiktaş derbisine gidecek.
Puan kaybı da var.
Sence bu Fenerbahçe için bir şampiyonluk meşalesi mi?
Allah, <laughs> Allah yani çok şükür artık yine umutlandık. Her seferinde diyoruz artık umutlanmayacağız diye. Ama yine umutlanıyoruz. Sevdiğimiz takım çünkü normaldir. E, kadroda arkadaşlar İstanbulspor'u artık yenemezsek zaten Allah belamızı versin, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Hani hazır Galatasaray puan kaybetti. Onun dışında e, takımda kaos da oluşmaya başladı yavaştan. E, hadi hadi ya art, artık al yani.
Hadi Fener hadi.
E, hazır Beşiktaş'ta e, nasıl desem tam böyle şampiyonluk havasında değil. O bizim kadar şampiyonluk havasında değiller.
Evet evet o var.
Onlar tamamen ilk üçe hedefliyor gibiler. Ama hani bu kadar etken kaostur, işte teknik direktör, oyuncu ayrışmalarıdır derken eğer bu maçı kaybedersek bırakın şampiyonluğu şey, yani şeysini bırakın, Ali Koç gitsin direkt.
Ya zaten ben ama şu ama şöyle söylüyorum.
Jesus da gitsin, herkes gitsin.
Bak ben yine tekrarlıyorum.
Bu sene şampiyon olsak bile bundan önceki başarısızlıkların üstünü örteceğini ben düşünmüyorum.
Yok abi, beş senede bir şampiyonluk.
Örtmez yani. Ondan da değil. Yaptığı hatalardan dolayı. Neyse onun farklı bir zaten program düşünüyorsun sen.
Evet, yazın halledeceğiz.
Maça geçelim. İstanbulspor'a karşı ne oynayacağız? İstanbulspor bize karşı ne oynayacak? Zaten kontratak oynayacağını cümle alem biliyordur.
Yani <laughs> İstanbulspor bile biliyor.
Yani fenerbahçe nasıl oynaması lazım? Fenerbahçe erken gol bulup maçı kopartması lazım.
Fenerbahçe ilk on beş dakika içinde bir gol bulması gerek Fenerbahçe'nin. Çünkü eğer bir gol bulamazsa, en son yanlış hatırlamıyorsam İstanbulspor maçında zorlanmıştık sanırsam, değil mi?
Evet. Evet.
Deplasmana gitmiştik ve işler biraz çıkmaza girmişti. Yanlış hatırlamıyorsam Batshuayi kurtarmıştı bizi. Yanlış hatırlıyor da yanlış hatırlıyorsam da kusura bakmayın. Ama yani bu maçı enine boyu her farklı şekilde almamız lazım. Hem rakiplere gözdağı vermek için hem de averajdır, cartçurt, moral her şey için.
Aslında bu evet yani burada aslında kadronun yani e, Fenerbahçe'nin şu anda oynayacağı futbolun da analizini yapmak çok e, gereksiz yani çünkü Fener, yani Fenerbahçe bunu bu maçı da alamıyorsa zaten bu maçı da zorlanarak alıyorsa zaten şampiyonluğun şeysini konuşmasına diye düşünüyorum.
Yani çok he, yeneceğiz yani.
Yani burada neyin açıklaması yani üçgen presi bak mesela dün Galatasaray'da söylemiştim tut, uygulamayacak diye uygulayamadılar ve sonuç belli oldu.
Uygulayamadı.
Ama bu maç nezdinde Fenerbahçe'nin ne yapacağını zaten bilmeyen yok. Ee, İstanbulspor'un ne yapacağını bilmeyen yok.
Basacak. Ne yapacağını bilmeyen yok. Kontra oynayacaklar.
Burada yani şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe kazaya mal vermeden e, hazır çünkü Galatasaray Beşiktaş derbisi varken olası bir puan kaybı zaten kaosa girer. Fenerbahçe'de girer.
Galatasaray kaybederse, Fenerbahçe kazanırsa bambaşka şeyler konuşuruz ligin sonlarına doğru.
Yani artık ben de öyle düşünüyorum. Ee, yani tek düşüncem Fenerbahçe'nin buradan artık galibiyetle çıkması. Yani aslında olaylar olaylar Atakan.
Süper Lig'in zaten tek sevdiğim bu yanı çok rehavet olması, çok kaos olması. Bayılıyorum. Vallahi bayılıyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, Karagümrük e, yani ligde hiçbir iddiası yok, konumu yok.
Yok. Hiç yok.
Dünkü maçta yani bu bambaşka bir ligiz ya. Yani hele P T T
Vallahi öyle böyle değil. O daha da efsane. O bambaşka bir şey.
efsane, yağmur çamur demeden bu arada yine Samsunspor'u Süper Lig'e çıktığı için kutluyoruz.
<laughs> Evet.
Bakalım ya Atakan, vallahi gerçekten e, birazcık daha kımıldama var. Ama tabii ki şunu da unutmamak lazım. Fenerbahçe eşittir Kanserbahçe.
Ölüm kalım maçlarında hep ölen biz oluyoruz.
Hep ölen biz olduk. Belki anlık iki sıfır geriye düşüp kendimizi çeviriyorken de bulabiliriz. Bu Fenerbahçe.
Ama artık ben çevirmek istemiyorum maçı ya. Abi rahat rahat dört sıfır falan kazanalım ya.
Ya bir de hakem konuşmadan yani seyir zevki, çünkü hakem, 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 hakem.
Tabii o da var. Hazır ligin hazır ligde karışmışken hiç konuşmaya gerek yok.
Yani hakem, hakem, hakem artık ben gereğinin olmadığını düşünüyorum. Temiz bir futbol olsun. Pozisyonları konuşmayacağımız, golleri konuşacağımız, oyunu konuşacağımız bir maç olmasını diliyorum. Sözü de sana bırakıyorum.
Ee, skor tahminin senin var mı skor tahmini?
Benim skor tahminimi söyleyeyim mi?
Benim aklımdan dört sıfır geçiyor.
Benim de aklımdan Fenerbahçe belki gol yer. Ya bu Fenerbahçe. Ben de yani dörtlü rakamlar bekliyorum. Ama hadi sen dört dediğin için ben de beş bir diyorum.
Arkadaşlar yavaştan sona gelelim. Bu analiz fark ettiyseniz çok heyecanlıyım çünkü hazır Galatasaray'da böyle olaylar yaşanmışken olaylar Fenerbahçe'nin de bu durumda bu maçı yenmesi lazım. Biraz heyecanlıyım açıkçası. Akşam da sizlerle beraber e, tepki videosunda görüşeceksiniz, görüşeceğiz. Konuşamıyorum bile heyecandan. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Akşam maça tepki videosuyla abimle beraber olacağız.